Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Terra Luna Classic Coin'de her gün yakım var. Ancak bu coin'in fiyatı neden düşüyor da yükselmiyor diyenler için bir video çekiyoruz dostlar. Her gün düzenli olarak yakımlar yapılıyor. İşte yakım haberleri gelmeye devam ediyor. Yapılacak yakımlar da var. Ancak Luna Classic Coin düşüyor. Sebebi ise arkadaşlar yakımın az olması, yakımın yetersiz olması dostlarım. Yani yakım var, yakım var ancak bu yakım devede kulak misali herhangi bir harekete vesile olmuyor. Tabii ki büyük yakımlar da gerçekleşecek arkadaşlar. Büyük yakımlar haberleri geldiği zaman fiyatta hareketlenme oluyor. Ancak haber coin'i bir miktar hareketlendirir. Asıl olan o haberin gerçekleştirilebilmesi ki o haber eğer gerçekleştirilirse dostlar o zaman güzel büyük yükselişler yakalanır büyük yakımlarda. Ayrıca düşen bir piyasa var bildiğiniz gibi. Bitcoin geri çekiliyor. Bitcoin'le birlikte çoğu altcoin, yani altcoin'lerin neredeyse tamamı arkadaşlar. Bazıları hadi aradan sıyrılıp ufak tefek yükselişler yapıyor. Ancak genelde düşen bir piyasa hakimken Luna Classic Coin'in şuradaki seviyeden arkadaşlar buralara kadar yükseliş yaşaması ve ardından da şu aralıkta tutunum sağlaması diğer coin'lere nazaran gayet büyük bir başarıdır. Yani bunu da belirtmiş olayım. Aslında arkadaşlar Luna Classic'te ufak tefek yakımlar oluyor ancak bu piyasaya ayak uydursa buradan geriye bir salınım gelmesi gerekiyordu dostlarım Bitcoin'le birlikte. Yani hadi aldı tepkiyi, yürüdü, 12.848'e yükseldi. Bunun üstüne atmaması lazımdı. Yani Luna Classic'in aslında yatırımcısının gücüyle alakalı bu. Cüzdan sayısının fazlalığıyla alakalı bir yükseliş geldi ve piyasaya ters orantılı hareket ediyoruz. Hareket etmemizin sebebi ise yakımların işte ufak tefek geliyor olması arkadaşlar. Sürekli ancak yani ufak tefek ama sürekli. Yani her zaman her gün gün içerisinde işte akşamüstü, sabah, yani sürekli bir yakım var arkadaşlar Luna Classic tarafında. Az ama yakılıyor sonuçta. Onun dışında cüzdan adet sayımız fazla arkadaşlar. Yani 5 milyondan fazla cüzdanda Luna Classic bulunuyor. Bu da Luna Classic'in fiyatının yukarı yönlü hareket etmesine yardımcı oluyor. Mucize midir? Şu piyasada Luna Classic'in yukarı yönlü hareket etmesi mucizedir arkadaşlar. Yani daha fazlası gelir mi? Daha fazlası eğer gelen haberlerin gerçekleşmesine bağlı gelecektir. Ancak haberlerle kalırsa arkadaşlar yükselir haberle birlikte, sonra geri çekilme yaşanır. Haber gerçek olursa arkadaşlar bu sefer iğnelerimiz bizim daha yüksek seviyeleri gösterir ki sıfır silmeye de yaklaştık arkadaşlar. Sıfırın birini sileceğiz. Şu Coinbase listelemesi olacak. Ondan sonra arkadaşlar %30'luk bir yakım var. O yakımda yapıldıktan sonra zaten 2-0 bile silme potansiyelimiz var bizlerin. Yani onu söyleyeyim sizlere. Ancak haberlerin gerçekleşmemesi durumunda yükseliş gelir. Beklediğimiz kadar bir yükseliş gelmez. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bunun bilincinde olarak arkadaşlar yatırımlarınızda beklentiniz olsun. Ben bugün aldım, yarın 10x yapacak gibi düşünmeyin de işte bu durumların gerçekleşmesine bağlı zincirleme etkisiyle birlikte yükselişin geleceğini farz edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da Luna Classic Coin için bilgilendirmemizi yaptık. Söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede geri çekilmeler hala mümkündür arkadaşlar. Orta Bollinger Bandı altına kırarsak 22.000 seviyesine kadar geri çekiliriz. Tepkiyi alırsak da tekrar 33.879 seviyesini hedefleyebiliriz dostlarım. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.